Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta size en iyi kostümlerimi göstereceğim. Eğer vakit kalırsa da biraz Dynamike oynayacağız. Arkadaşlar, öyle hemen kostümleri göstermeye başlayalım. Ben olan bütün kostümleri göstereceğim. Şöyle kataloğa giriyoruz. Ender kostümler dedik. Ajan P var. Akıncı Bo var. 49'da 25 gözüküyor. Çünkü mesela bende olmayan karakterlerin ender kostümleri var. Onlar yok mesela. Altın Barley var. Bandita Shelly var. Var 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 var. Var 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 var. Bende olmayan ender kost bak var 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 var. Var var. Var. Var var var. Var. Bende bir yok, bu yok. Bu yok. Bir de şu yok. Makaron Miko. Süper ender kostümler. 12 tane. Bandita Nita. Balina Nita. Kral Barbar Kral Bul. Bekçi Bibi. Dinozor Leon. Sonra Kırmızı Büyücü Barley. Kırmızı Ejder Rajesi. Korkunç Sütü Kral Yengeçtik. Mağara Adamı Frank. PSG Shelly. Yazlıkçı Jesse. Destansı kostümler 3 tane. Bir tane YouTuber'dan gördüğüme göre 199 taş verecekmiş Brawl Stars. Ben Aşçı Mike alacağım. Bu kostümü çok beğeniyorum. O yüzden alacağım. Tabi verirsek gösteririm. 3 tane. Birincisini zaten biliyorsunuz. Karamelek Colt bedava verdi. İkisi de yumurtadan çıktı. Bakalım dur, bulabilecek miyim? Heh. Super Ranger Brock sarı. Bu yumurtadan çıktı. Bir de bu çıktı. Ultra Sondaj Jacky çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar sizce bakın. Tengu Mike mı alayım sizce arkadaşlar? Size soruyorum bunu. Tengu Mike mı almalıyım? Yoksa Aşçı Mike mı almalıyım? Bu bölüme kadar izlediyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre alırım. Bu kostüm de güzel. Gizemli kostüm. Bir tane. Zaten ne olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Squad Buster Shelly tabii ki de. Efsane bir kostüm göstermiyorum. Zaten yok. İndirime düşerse Robo Mike alabilirim. Hiper Şarj kostümü Godzilla Buzz var.
Gördüğünüz gibi bende var. Kulübümüzü de gösterelim. Kulübüm bu benim. Bombalar. Ama dolu. Yani bu dolu. Bugün biraz da Dynamike oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Bu arada ID bakın burada söylüyorum. P, V, Y, 8, C, 8, G, L, 2. Buna arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bakın bir daha gösteriyorum buradan. Hop bakalım. Dynamike oynayalım. Biraz. Ben arkadaşımla oynuyordum. Onun da kanalı var, söyleyeyim. Adı Hüso Oyunda ya da ya Hüso Oyunda ya da Hüseyin Oyunda. Öyle bir şey. Hüso Oyunda ya da Hüseyin Oyunda. Kanalı öyle bir şey onun da. Abone olup like atabilirsiniz ona da. Böyle çok Hüso Oyunda falan çok olacağı için profil fotoğrafı Zanyola. Öyle söyleyebilirim. Oradan abonesi az. Bizim kadar yok. Geçen iki videoma yorum gelmiş. Onun için herkese teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum bir yorum geleceğini ben. Ama geldi diye çok değişik bir şekilde bana bir yorum geldi. Abi çok dikkatli, çok kötü durumdayız. Şu yükleri alalım. Oy, öldü. Ölmedi mi? Öldü. Tabi bize ölmemiş. Zıplamadı mı? Tamam, öldü öldü hadi. Ya abi bizim Rico, yanımdaki Rico çok kötü benim. Geç gazdan geç ama. Bir de şey basıyor. Yarın Fenerbahçe Galatasaray derbisi var arkadaşlar. İsterseniz onun da editini yaparız. Tabi yenersek atarım. Yenmezsek niye atayım? Bulu kestim. Çok iyi. Şurada kaç yük var lan? Hop, bulu aldık. Şu Crow'u da almamız lazım. Çok sıkıntı yaratacak. Yoksa bize Crow. Bravo, vuramadık. Olsun. Şöyle şuradan. Abi Amber çıktı. Zıplayamadım ya.
Ben bir de hesabımı göstereyim. 48 karakter var. Kit'i altın 1'e getirmiştim. Edgar böyle. Dynamike böyle. Leon Star hediyesinden çıktı. Videoyu buraya kadar izleyenler varsa demin göstermiştim ID'mi. Oradan arkadaşlık atabilirler. Kasacağız. 25B kasacağım şeyi. Dynamike'ı. 25B kasacağım. Birlikte kasarız. Abonelerimle kasarım diye düşünüyorum. Hiper şarjını alacağım şeyin, Dynamike'ın. Onun için şey biriktiriyorum. Şeyim çok var. Oy tamam, çok iyi aldım. Arkadaşımdan oynarken arkadaşım ölmüştü. O Edgar oynuyordu. İki takım vardı. 4 vs 1 attım ve aldım Dynamike'la. Dynamike'da iyiyim ama kostümüm yok. Şöyle şu Rosa'yı aradan çıkartsak çok iyi olacak. Abi ne yaptın? Ben çok zor bir eşleşme. Şu an burası çok zor abi. Ben nasıl alacağım bunu? Gitti. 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 Tamam bende. Bu iş bende. Gitti. Abi. Nasıl iyi oynuyorum ya. Bunlar bottu gelenler ama. Videoyu kapatayım. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Uzun zaman sonra böyle kısa bir sürede bir daha video atacağım. Görüşmek üzere. Bu videoyu çektikten bir gün sonra yüklenir herhalde. Ya da iki. Görüşmek üzere. Bay bay.